Benim afişlere başlığı ondan yazıyorum. Başka konu aman konuşma. Benim zaten asıl konum gençler ve aile. Namaz, abdest, oruç. Bunları öğrenmek, bunları konuşmak inanın çok kolay. Kalbimizi İslam aşkıyla, İslam ahkamının davasıyla doldurursanız namaz, abdest, oruç, ibadet her şey zaten sizin arkanızdan koşa koşa gelecek. Bizim şu an eksiğimiz ilmimiz ve dava şuurumuz. Biz öyle bir milletiz ki, öyle bir tarihe sahibiz ki dünyada eşi benzeri yok. İnanın yok. Yemin etsem başım ağrımaz kürsüde. Öyle bir milletin, dedelerin torunlarıyız ki tarihte, dünyada bizim gibi bu kadar pür pak olan bir millet daha yok. Elhamdülillah. Biz dedelerimizle bin yıl bu İslam'a önderlik ettik. Selçuklusu, Osmanlısı, şimdi devamı. Hala öyleyiz. Yurt dışına giden varsa aranızda bilir. Afrika'ya bir gidin, Kudüs'e bir gidin, Bosna'ya bir gidin. Bak haftaya Bosna'ya gideceğim ben. Bosna'ya bir gidin. Mezar taşlarında bile ay yıldız var ya. Onların bayrağı değil ki o. Bosna'da, Arnavutluk'ta, mezar taşlarında bile ay yıldız var. Arkadaşım anlattı bunu. Ya diyor evlerde, dükkanlarda alıştık Türk bayrağımızı görmeye de. Mezar taşında ne işlemiş? Mezarlıkta gezerken görmüş. Herhalde demiş bu mezar taşlarını bir, bir Türkiye'den biri geldi yaptı galiba demiş. Sonra yaşlı bir eve girmişler. Sahipleri yaşlı olan eskilerden birinin evine girmişler. Demiş ki arkadaşım, yakın bir arkadaşım. Demiş hacı abi, evlerinizdeki bayrakları anlıyorum, iş yerlerinizdekileri anlıyorum. Fakat bu mezarlıktakileri anlamadım demiş. Neden mezar taşına bunları koydunuz? Demiş ki evladım, o bayrak buradan çıktığından beri iki yakamız bir araya gelmedi. Siz buradan gittiğinizden beri dedelerimiz iki yakamız bir araya gelmedi. Biz siz gittiğinizden beri döneceğiniz günü bekleyerek hasretiyle yanıp tutuştuğumuz için evlerimize, iş yerlerimize yetmedi, mezar taşlarımıza bile sizin bayrağınızı koyuyoruz demiş. Şimdi sen kendi gönlünde böyle bir sorumluluğa sahip değil misin? Beyler, ablalar, siz bu ümmete mal olmuş bir dedelerin torunlarısınız. Dünyanın dört bir köşesinde sizden bir umut bekleyen ümmetin abilerisiniz, ablalarısınız. Bunu anlamıyor musunuz?
Şöyle bir geçmişe bakmanız lazım. Bizim dedelerimiz ne yapmış da ben ne yapmalıyım? Eğer ki senin derdin tuttuğun takımın şampiyon olmasıysa, iyi para kazanıp otomatik vites araba almaksa, yazlık kışlık bağ evi yapmaksa, bir kat aldım bir kat daha alayım, bilmem ne dolar biriktireyim, altın biriktireyimse, yarın öldükten sonra hesap için kalkmayacak mısın? Dedelerin sana hesap sormayacak mı zannediyorsun? Buraları binlerce kilometre ileriden gelip de at sırtında fetheden dedelerin sana hesap sormayacak mı zannediyorsun? Ben sana bu toprakları kanımla canımla fethettim de sen böyle gönlünü eğlendiresin, gavurların adetleriyle yaşayasın, Allah aklına gelmesin, vatan aklına gelmesin, bayrak aklına gelmesin diye mi yaptım demeyecek mi sanıyorsun? Kul hakkı yok mu ya? O yüzden şuurunuzu başınıza toplayacaksınız. Siz öyle bir dedelerin torunlarsınız ki canlarını hiçe saymışlar. Kendi evlatlarını terk etmişler. Hanımlarını terk etmişler. Sıcak yataklarını terk etmişler. At sırtında ömürlerini geçirip İslam'ı, şeriat-ı Muhammedi Garra'yı, ilahi kelimetullah'ı bütün dünyaya hakim kılmak için koşturmuşlar. Sen ne iş yapıyorsun şimdi? Söyle bana, ne işle meşgulsün? Ne iş yaptın derken mesleğini sormuyorum ha. Senin olsun mesleğinde para. Duygunu söylüyorum, soruyorum, duygunu. İçinde ne var senin? Dünya Müslümanlarının kan ağladığı bir günde uykuların kaçmıyor mu? Ülkemize döndüğümüzde ellerimizin avuçlarımızından kaçırdığımız gençlerimizi görünce uykularımız kaçmıyor mu? İslam'a yapılan saldırıları gördüğümüzde uykularımız kaçmıyor mu? Sabah akşam İslam'a saldırıyorlar. Bakın bu memlekette bir savaş var. Ve kıyamete kadar devam edecek bir savaş. Hoca sen milleti savaşa mı dolduruyorsun? Evet. Cihat ruhunuzu ayağa kaldırmak istiyorum. Uyumayın oturduğunuz yerde. Hakla batılın savaşını yaşıyoruz. Peygambere düşman olanlarla peygambere yaren olanların savaşının içindeyiz biz. En ufak bir şeyde İslam'a saldırmıyorlar mı? Başörtülere saldırmıyorlar mı? Çarşaflara saldırmıyorlar mı? Sakallara saldırmıyorlar mı? Diyanet İşleri Başkanlığımıza saldırmıyorlar mı? Cemaatlerimize, asıl olan tarikatlarımıza, ehl-i sünnet olan gruplarımıza, vatanseverlere saldırmıyorlar mı? En ufak bir şeyde. Bak ben söylememe gerek yok. Savaş varmış işte.
O yüzden ne iş yapıyorsan yap. İster çiftçi ol, ister temizlikçi, ister doktor, ister savcı, ister hakim, ister kaymakam, ister vali, ister milletvekili, ister çok zengin bir iş adamı, ister mühendis, müteahhit, neysen ne ol. Bir derdin olacak, İslam davan olacak, ümmet davan olacak, bayrak davan olacak. Eğer ki senin gönlünde İslam'ı bu topraklarda galip getirmek yoksa, Müslümanları ayağa kaldırmak yoksa, yaptığın ibadetlerin de belki sana biraz faydası olur. Olmaz diyeceğim de dilim neyse, düşman edinmeyelim. Çünkü bir Müslümanın asıl görevi bulunduğu yerde, yörede İslam'ı galip getirmek. Peki bunu